Bak yürü. Yürü. Yürü.
Çocuklar şöyle pisti boşaltabilir mi?
Abi, Ali abi. Teyze geriye çekilir misin?
Dur şimdi değil, şimdi değil. Şimdi nikah kıyılacak. Daha takı başlamadı. Yok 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 yok. Nikah kıyılacak ondan sonra.
Değerli misafirler, kıymetli konuklar, bizleri bu güzel akşamda bir araya getiren Elçin ve Muharrem çifti nikah merasimine ve düğün törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizler çiftimizi tanıyorsunuz ama burada bir defa yine tanıyacağız kendilerini. Gelin hanım isminiz, soy isminiz?
Elçin Doğan.
Damat bey isminiz, soy isminiz?
Muharrem Özkan.
Kıymetli şahitler, isminiz, soy isminiz?
Yağmur Özdemir. Nisanur Korkmaz.
Yiğit Efe Özkan.
Furkan Ceviz.
Kıymetli dostlar, nikah merasimine geçmeden önce aramıza Kangal'dan katılan misafirlere kocaman bir alkış gönderelim Divriğiler olarak. Kıymetli çiftlerimiz evlenmek için belediyemize başvurdu. Biz de yapmış olduğumuz inceleme gel, e, evliliğe engel bir hal olmadığını tespit ettik. Fakat şimdi bir defa daha siz kıymetli konuklar, değerli şahitler ve benim huzurumda evlenmek istediklerini sözlü olarak beyan edecekler. Sayın Elçin Hanım, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi ve hür iradenizle Muharrem Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Muharrem Bey, hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan kendi özgür ve hür iradenizle Elçin Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben duymadım. Siz duydunuz mu? Yani ben duymadım. Muharrem Bey, Elçin Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, şimdi hepimiz duyduk. Kıymetli şahitler, siz şahit misiniz?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Kıymetli konuklar, siz de şahit misiniz?
Şahidiz, evet.
O zaman herkes şahitse ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiyle çiftlerimizi karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bir yastıkta kocasınlar inşallah.
Hızlı olan basar. Tamam ha, imzalar şeker.
İki kişiye iki yastık. Bastı bastı. Oğlan nerede? Kaybettim ben. Ana ses. Bebeğim kayboldu.
Evet, imzalar atıldı. Evlilik birliği kurulmuş oldu. Çiftlerimize bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Birbirlerini kırmadan, incitmeden bir ömür boyu birbirlerine sevgilerinin, saygılarının bitmediği bir evlilik yaşamalarını diliyorum. Bu temennilerle nikah cüzdanını gelin hanıma takdim ediyorum. Buyurun.